El-Ahad, tek olan, bir olan varlığın sırrını kendisinde gizleyen Allah. O, sayı ile ifade edilen bir birlik değildir. Çünkü sayı, sayılabilir olanlar içindir. Ama Allah sonsuzdur. Başlangıcı ve sonu olmayandır. Onun birliği matematiksel bir birlik değildir. Zatında, sıfatlarında, fiillerinde ve hükmünde tek ve benzersiz oluşunun mutlak gerçeğidir. El-Ehad demek, eşi olmayan, benzeri olmayan, ortağı olmayan demektir. Ne doğmuştur, ne de doğurmuştur. Hiçbir şeye benzemez ve hiçbir şey ona denk tutulamaz. Onun dengi yoktur. Varlığın kaynağı da odur. Varlığın gayesi de. Her şey çokluk gibi görünür fakat bu çokluk hakikatte bir tek kaynaktan coşup gelen ilahi tecellinin yansımasıdır. Sonsuz bir huşu ile tevhidin en derin sırrı olan El-Ahad, bölünmez, parçalanmaz, eşi ve benzeri olmayan mutlak tekliğini ifade eder. O, tecelli ettiği her yerde bütün isimleri kendinde toplayan bir olsa da, zat mertebesinde yalnızca O vardır ve ondan başka hiçbir varlığa benzemez. El-Ahad, kendisinden evvelde, kendisinden sonra da hiçbir varlığın ona katılamayacağı, onunla birleşemeyeceği noksanlardan uzak bir teklik makamıdır. Tüm isimler ve sıfatlar bu ismin zatın perdesidir. Perde kalktığında görünen sadece mutlak ve tektir. O, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan yegane zattır. El-Ahad isminin kuldaki tezahürü tevhid bilincidir. İnsan bu isme yöneldikçe kalbinde bir bütünlük oluşur. Dağınık düşünceler toplanırlar. İç çatışmalar durulur ve kalp bir tek merkeze bağlanır. Allah'a.
Bu ismin tecellisi kulun ruhuna şu sırrı öğretir. Ondan başka ilah yoktur. Ondan başka kuvvet yoktur. Ondan başka sığınacak, güvenilecek yoktur. İnsan bu ismi tefekkür ettikçe kalbinden putlar düşmeye başlar. Korkular, bağımlılıklar, aşırı beklentiler, dünyevi hırslar, insanlara kul olma hali bir bir çözülür. Zira tevhidi derinden kavrayan bir kalp, eğilmesi gereken tek kapının Allah kapısı olduğunu bilir. Kulun kalbini dünyevi çokluktan, yani kasretten çekip manevi birliğe, vahdete yöneltmesidir. Gönül binlerce şeylere bölünüp parçalanmaktan kurtulur ve tek bir sevgiye odaklanır. İnsan ne zamanki beklentilerini birden fazla kapıya dağıtmaktan vazgeçer, ne zaman ki hayrı ve şerri sadece ondan bilir, işte o an Ahad isminin nuru onun kalbine sızmaya başlar. Bu tevhid ahlakıdır. Zatında ve amellerinde onun tekliğini tasdik etmektedir. El-Ahad yalnızca bir itikat meselesi değildir. Hayatı şekillendiren bir hakikat güneşidir. İnsan bu esmayı yaşarsa kendisini başkalarına beğendirmek için yaşamaz. Korkularla hareket etmez. İnsanlardan değil, yalnız Allah'tan korkar. Rızkı insanlardan değil, Allah'tan bilir. Sabırlı olur, güçlü olur, dik durur. Çünkü bilir ki o varsa hiçbir şey eksik değildir. El-Ahad insanı iki büyük hastalıktan kurtarır. Şirk, gizliden gizliye başkalarına bağlanma, güç vahdetme.
Dağınıklık, kararsızlık, içi boşluk ve ruhsal kopuş. El-Ahad'ın nuru insanın içine doğduğunda kişi hem dünyasını hem de ahiretini düzene koyar. Çünkü tevhid hayatı birleştirir, yolu netleştirir, insanı kemale taşır. Binbir çeşit çiçek, sayısız yıldız, farklı diller ve yüzler. Bütün bu sonsuz çokluk tek bir kaynaktan, Ahad zatından fışkırmaktadır. Ahad, çokluğun arkasındaki birliği gösteren sırdır. Onun tek bir kün yani ol emriyle bütün evren ahenk içinde var olur. Bir ağacın her bir yaprağı o ağacın bütün özelliklerini taşıdığı gibi her bir varlık da o tek yaratıcının isimlerinin bir yansımasını barındırır. Varlık tek bir zattan çıkan binlerce sestir. Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbnül Arabi Hazretlerine göre Ahad ismi ahadiyet mertebesini ifade eder. Ahadiyet makamı varlığın henüz farklılaşmadığı, isimlerin ayrışmadığı, yaratılışın başlamadığı saf birlik mertebesidir. Ahadiyet tecellilerin en gizlisidir. O tecelliye sadece Muhammedi kalpler dayanabilirler. Bu mertebede sadece Allah vardır ve başka hiçbir isim, sıfat ve tecelli ayrı ayrı görülmez. Hepsi onda, onun zatında erimiştir. Bu nedenle El-Ahad ismini tefekkür etmek insanı sıradan bir iman düzeyinden hakikat bilincine yükseltir. İbnül Arabi Hazretleri İhlas suresindeki Allahü's Samet ifadesini bu ahadiyet zatının varlığında tecelli eden her şeye rağmen hiçbir şeye muhtaç olmamasına bağlar. Kul zevken manevi tecrübeyle bu ahadiyeti idrak ettiğinde kendinde fani çokluktan arındırmış, mutlak varlığa bağlı bir sır olarak görünür.
El-Ahad ismi İslam'ın temel direği olan tevhid inancının Kur'an'daki en net ve özlü ifadesiyle doğrudan desteklenir. İhlas Suresi bir ve dördüncü ayetlerde bildirildiği gibi Bismillahirrahmanirrahim. De ki o Allah birdir. Allah samettir. Doğmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. Ve Şura Suresi on birinci ayet ile de şöyle bildirilir. Bismillahirrahmanirrahim. Onun benzeri hiçbir şeyde yoktur. O hakkıyla işiten ve görendir. İhlas Suresinin içinde ehad kelimesi geçmektedir. Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadiste, Peygamber Efendimizin İhlas Suresini okumanın faziletine dair şöyle buyurduğu nakledilir. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki İhlas Suresini Kur'an'ın üçte birine denktir. Kaynak Buhari Tevhid bir. Bu El-Ahad isminin temsil ettiği tevhid inancının, dinin bütün esaslarını kapsayan en temel hakikat olduğunu ifade eder. El-Ahad zikri kalbi şirkten temizler. Kulu sadece Allah'a bağlar. Zihin berraklaşır, ruh sadeleşir, kalp güçlenir. Kişi dünya gürültüsünden sıyrılır ve iç varlığının merkezine iner. Bu zikre devam eden kişilerde iç huzur artar. Tevekkül güçlenir, ihlas doğar. Kalpteki bölünme, kararsızlık ve ruhsal boşluklar kaybolur. Allah ile güçlü bir bağ kurulur. Bu ismin zikri özellikle kararsızlık yaşayanlara, ruhen dağınık olanlara, iç huzurunu kaybetmiş olanlara şifa olur. Ey bütün kainatın biricik mimarı, benzersiz ve eşsiz olan El-Ahad! Kalplerimizi fani heveslerin çokluğundan kurtar. Ruhumuzu senin mutlak birliğine doğru yönelt. Bizi zatında, sıfatında ve fiilinde sana ortak koşmaktan muhafaza eyle.
Ey her şeyin kendisine döndüğü Samet! Senden gelen nurla basiretimizi aç ki gözümüzün gördüğü her çoklukta senin birliğini, vahdetini okuyabilelim. Bizi senin o pürüzsüz ve ezeli tekliğine layık eyle ve bizi nefsaniyetin karanlıklarından çıkartıp tevhidin saf nuruna kavuştur.